Merhaba E-Motor ailesi. Bugünkü videomuzda Hindistan'dan Türkiye'ye en uygun fiyatlı elektrikli araçları nasıl ithal edebileceğimizi keşfedeceğiz. Fiyatlar, menzil ve özellikler hakkında bilgilere değineceğiz ve bu süreçte karşımıza çıkacak vergi ve gümrük masraflarını ele alacağız. Haydi hemen başlayalım. Listemizin başında Tata Tiago EV var. 2024 Ekim ayındaki fiyatı yaklaşık 299.000 Türk Lirası civarında olan bu model 19 ila 24 kWh batarya seçenekleri ile 315 kilometreye kadar menzil sunabiliyor. Alternatif olarak AC şarj cihazıyla 6.9 saatte, DC hızlı şarjla ise 1 saatten kısa sürede tam şarj olabiliyor. 4 yıldızlı güvenlik derecesiyle dikkat çeken bu araç, Türkiye'ye ithalat yaparken gümrük vergileri ve katma değer vergisi gibi ek maliyetler aracın nihai fiyatını artırabilir, ancak bu araç hala uygun fiyatlı bir seçenek olabilir. Bir diğer modelimiz MG Comet EV. Hindistan'daki fiyatı yaklaşık 309.000 Türk Lirası. Bu kompakt 4 kişilik araç 230 km menzil sunuyor. 17.3 kWh bataryası ile sadece 3.5 saatte hızlı şarj olabiliyor. Bu da onu şehir içi kullanım için ideal hale getiriyor. Türkiye'ye ithalat sırasında gümrük vergileri ve katma değer vergisi gibi ek maliyetlerin nihai fiyatı artırabileceğini belirtmekte fayda var. Eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olarak elektrikli araç dünyasındaki yeniliklerden ve en uygun fiyatlı modellerden haberdar olabilirsiniz. Haydi şimdi sıradaki elektrikli araç ile devam edelim. Listemizin en uygun fiyatlı aracı PMV EaS E. Fiyatı yaklaşık 260.000 Türk Lirası. Bu mikro araç yalnızca 2 kişilik ve 80 kilometre menzil sunuyor. Şehir içi kullanımlar için mükemmel bir tercih olan PMV EaS E 3-4 saatte tam şarj olabiliyor. Tata Punch EV 400.000 Türk Lirası civarında bir fiyatla geliyor. 25 ve 35 kWh batarya seçenekleri ile 315 ile 421 km menzil sunuyor. Yerden yüksekliği ile her türlü yol koşulunda pratik bir araç olarak dikkat çekiyor. AC şarj ile 5 saatte, DC şarj ile ise 1 saatten kısa sürede tam şarj olabiliyor. İthalat yapıldığında toplam fiyatın %40 ila 50 oranında artabileceğini hatırlamakta fayda var. Mahindra XUV 400 EV modeline bakalım. Fiyatı yaklaşık 370.000 Türk Lirası. 34.5 kWh bataryası ile 456 km menzil sunabiliyor. Hem şehir içi hem de uzun yolculuklar için uygun bir seçenek olan bu araç, hızlı şarj ile 1 saatten kısa sürede tam şarj olabiliyor. Son olarak biraz daha pahalı olan Tata Nexon EV 399.000 Türk Lirası civarında bir fiyata sahip. 30 kWh bataryası ile 312 km menzil sağlıyor. 5 yıldızlı güvenlik derecesi ve geniş iç hacmi ile aileler için ideal bir seçim. AC şarj ile 8 saatte tam şarj oluyor. Gümrük vergileri ve diğer masraflar bu aracın maliyetini artırabilir, ancak sunduğu özellikler ve güvenlik göz önüne alındığında cazip bir seçenek. Hindistan'dan ithal edilebilecek en uygun fiyatlı elektrikli araçları inceledik. Ancak Türkiye'ye getirirken bazı önemli süreçlerle karşılaşacaksınız.
Öncelikle uygunluk belgesi almanız gerekecek. Bu, aracın Türkiye standartlarına uygun olduğunu gösterir. Ayrıca güvenli nakliye için profesyonel bir firma ile çalışmanız faydalı olacaktır. Gümrük işlemleri de dikkat etmeniz gereken bir aşama. Gümrükte çeşitli vergiler ve kayıt ücretleri ödemeniz gerekecek. Bu süreç zaman alıcı olabilir. Bu yüzden belgelerinizi önceden hazırlamak önemli. Eğer uygun fiyatlı ve çevre dostu bir araç arıyorsanız Hindistan'dan almak cazip olabilir. Ancak gümrük vergileri ve diğer masrafların toplam maliyeti %50'ye kadar artırabileceğini unutmayın. Araçların yerel standartlara uygunluğunu sağlamak da kritik öneme sahip. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. E-Motor'da en son elektrikli araç incelemeleri, haberler ve ipuçlarıyla dolu içerikler sunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı, yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.